Connected.
Evet, şimdi Kayaköy'den ayrılıyoruz. Şey yapalım. Ferhat'a sticker vereyim. Stickersız olur mu ya? Şu eldiveni de şuraya bağlayayım şimdilik. Burada dün akşam bu villada bizi ağırladı Ferhat. Çok sağ olsun. Çok güzel ağırladı bizi vallahi. Şımarttı adeta. Şimdi bir Ölüdeniz manzarası yakalayıp Marmaris'e devam edeceğiz. Şuradan dönebilirsek. Orman yolunda dün biraz çamur olduk. Bir şey de unutmadık inşallah. Evet. Hadi bismillah. Buradan da tek seferde çıktık. Yola çıkmaya hazırız.
Aynen. Evet.
Benden sana çok teşekkür ederim. Senin yaptıklarının karşısında hiçbir şey ama.
Olur ya tabii.
Adam kocaman ya. Eyvallah. Abi çok sağ ol her şey için.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz. Yolunuz açık olsun.
Aynı şekilde biz de bekleriz yani.
Teşekkür ederim. Dönüşte uğramak istersen ben burada olmayabilirim ama sana Fethiye'de anahtarı veririm bir şekilde.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Teşekkürler her şey için.
Görüşürüz. Dikkat edin. Bir şey olursa bu bölgede ararsın.
Tamam, biz şimdi bir Montana'ya gidelim. Tamam, hazır mıyız? Çıktım ben. Eyvallah Ferhat, çok teşekkürler. Vallahi krallar gibi ağırlandık desem tam olarak yanlış olmaz sanırım ya. Tam olarak öyle bir şey oldu çünkü.
Alo.
Heh, şimdi buluştuk. Sağa dönüyoruz.
Bu yolu takip ediyoruz galiba bu yolu.
Ölüdeniz. Ölüdeniz yazıyormuş. Ben navigasyondan bakıyorum zaten. Şu Montana tepesine çıkacağız. Oradan bir Ölüdeniz manzarası yakalayıp devam edeceğiz.
Haydi iyi yolculuk.
Tabii Kayaköy'deyiz. Burası sürekli tarihi yapılarla donatılmış gibi her yerde eski evler, binalar var. Bunların hepsini gezmeye bizim şu an vaktimiz asla yetmez.
Yok abi yok.
Takvimimiz sıkışık. Yoksa burası yani
Ya sırf sağ tarafımız zaten birkaç saatlik bir yer yani, inceleyeyim iyice şey yapayım dersen.
gerçekten yani şöyle bir haftan 10 gün olacak burada.
Aynen.
Oturacaksın taksit taksit ağır ağır hepsini gezeceksin.
Aynen öyle.
Ha burası yani.
Şu herhalde aynen. Bak bakayım ne durumda o.
Buradan hangi motor geçiyor? Yani yer yok ki geçmeye.
Düşüyordu. Motoru ne sandı lan bu?
Şu alttan bir yer var ama
Ama bu parke de değil.
var mı orada bir yer geçecek kadar?
Geçecek yok abi, geçmek mümkün değil abi, oradan geçemeyiz.
Ben Marmaris'e gidiyorum hacı.
Bir dakika bir şöyle bakayım şuraya.
Fethiye'den çıktık ve Marmaris'e doğru ilerliyoruz.
Kolay gelsin. Tamam.
Merhaba, kolay gelsin. Tabii ki. Kolay gelsin.
Var mı izinler yani?
Aha, var. Aynısı bende de var. Teşekkürler.
Mıcır. Motoru sokayım oraya.
Nereye?
Seyir noktasına.
Şuraya mı?
Evet. Aa daldı herif. Oha! Oha!
<laughs> Çok güzel ya.
Ama ya fikrimi çalıyorsun.
Buradan bana fotoğraf çekmezsen seninle küserim.
Marmaris'te kalmadık. Çünkü Datça'dan Bodrum'a geçemiyorduk. Şimdi İzmir'e doğru biraz daha yol yapalım. Sanırım bugün yarın artık bu Akdeniz rotasını bitiririz. Artık gerisin geri dönmeye başlarız. Öğretmen evi buralardaysa gerçekten çok güzel bir yerdeymiş. Hah, burada. Yok, garajı yok. Buraya koyacağız, şöyle şuraya. Tek kötü olan ne biliyor musun?
Hı.
Taşıyacağız.
Aynen ya.
Dün geldiğimiz Kuşadası Öğretmen Evi'nin manzarası bu şekilde. Bu binanın arkası deniz. Motorları da şuraya bıraktık. Sorun olacağını düşünmüyorlardı. Zaten olmadı da.
Kuşadası'ndayım. Enes'le bugünlük bir ara verdik. Herkes birazcık kafasını toplasın, dinlensin dedik. Kafasını toplasın derken herkes birazcık free takılsın dedik daha doğrusu. Benim de göreceğim arkadaşlarım var bugün. Yarın tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün akşam tabii buraların ne olduğunu tam görememiştik. Şimdi daha net görünüyor nerede ne var. Şu kaleyi tabii fark etmiştim. Benzinim de bitmek üzere. İzmir'e doğru gideceğim. Yarın artık herhalde dönüşe geçeriz diye düşünüyorum. Çok sakin şu an buralar. Yazın olabilecek kalabalıkları tahmin etmek bile istemiyorum. Virajlar harika gözüküyor ama yol kalitesi kötü.
Intercom failed. Try again later.
Zamanlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim. Şiirlerimle gömülecek adım satırlarımda geçmişe.
Özhan Hoca'ya ulaşmaya çalışıyorum. Biraz gezeyim derken havayı kararttım. Çok fırtına vardı zaten. Sürmek istemedim bir süre. Oturup dinlendim bir yerlerde. Yağmur da yağmış merkeze. Bir 3 kilometre yolum kalmış. Sanırım bir 10 dakikaya falan varacağız. Çok ıslak. İRC'nin ıslak performansı çok çok kötü. Neyse, İzmir'de trafik o kadar kötü değil de bir şekilde ulaşırım diye düşünüyorum. Şöyle sakin sakin dönelim. Lastiklere güvenmiyorum çünkü. Buradan dönüyoruz.
Sağa dönün.
Vitesimizi de düşürelim.
Ardından sola dönün.
Tamam, sağa döneceğim canım benim, sakin ol. Ardından da amcaya çarpın.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Hepsini yapacağım. Şuradan şöyle bir avantaj kazanalım. Abartmayalım. O kadar dik ki bilmiyorum kameraya nasıl yansıyor. Hep söylüyorlar.
Sola dönün.
Kameraya yansımıyor, kameraya yansımıyor. Bakalım nasıl. Özhan hocam gelmek üzereyim ya. Düşündüğümden daha yakınmış. Önceden haber veremedim. Yağmur mağmur derken. Tamam, 3-5 dakikaya oradayım. Hadi bay bay. <laughs> İyi abi. Allah. Ha, burası senin mekan. Tamam abi. Böyle bırakıyorum.